Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere evde kestane pişirmenin en kolay yöntemini göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. Şimdi malum birçoğunuzun evinde artık soba yok. Soba olmadığı için ya bu işlemi tavada ya da fırında yapıyoruz. Biz ise daha kolay bir yöntemle, daha hızlı bir şekilde tost makinesinde pişireceğiz. Ancak bazen satın aldığınız kestane kabuğundan tam ayrılmıyor. Ayrılmadığı için de bir işleme tabi tutmanız lazım. Bu işlem nedir derseniz şöyle benim yaptığım gibi suya ıslamak. Ama ortalama beş altı saat civarında suda kalması lazım kestanenin. Eğer beş altı saat civarında suda kalmazsa iç kabuk tam nemlenmeyeceği için kabuğundan kolay ayrılmayacak. Onun için en az bir beş altı saat suda ıslamanızı tavsiye ederim. Yoksa kestanenizin kabuğu tam ayrışmayacaktır. Örnek olarak kestaneyi nasıl çizdiğimizi burada diğer kestanelerden göstereyim. Şöyle ince uçlu bir bıçakla bu şekilde bir T atıyoruz ve suyumuzun içerisine attık. Bir tane daha örnek göstereyim. Bu şekilde. Şimdi yapacağımız işlem e, kestanemizin suyunu süzeceğiz ve daha sonra ise bunu tost makinemizin içerisine yerleştireceğiz. Şimdi kestanemizin suyunu ben bir süzdüreyim. Arkadaşlar tost makinemi hazırladım. Tost makinem yavaş yavaş ısınıyor. Kestanelerimi şu şekilde düz tarafı aşağı gelecek şekilde düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Pişme süresi kestanenizin e, cinsine ve tost makinenizin gücüne göre değişkenlik gösterebilir. E, mümkün olduğu kadar buna dikkat edin. Yoksa e, kestaneniz çiğ kalabilir veyahut yanabilir. Onun için bu şekilde yapıyoruz. Kesik taraflar hepsi üstte gördüğünüz gibi böyle yerleştiriyorum. Daha sonra ise pişmeye bırakıyorum. Şimdi ben bunu yerleştireyim. Kestaneleri tost makinesinin üzerine dizdim ve yüzeyini kapatıyorum. Şimdi pişsin. Arkadaşlar şimdi kestanelerimizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bakın şöyle biraz yaklaşayım. Gördüğünüz gibi kestanelerimiz bakın ayrıldı. Şöyle çok da sıcak şu an gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çok da sıcak, elime alamıyorum. Bu şekilde pişiyor. Afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.